İyi ki doğdun Arda, iyi ki doğdun Arda. Alkış.
Ağlama.
Tamam, şöyle alalım.
Biz bir geçelim oraya.
Çekelim bakalım. Oo. Tüm misafirleri çekiyoruz. Hocam. Hani bebeğimiz nerede, onu da çekeyim ya. O işe ben bu internette nazlıyordum zaten.
He.
<laughs> Tabii bu tabii oğlum, darısı başınıza artık.
Bu tarafın lambası nereden yanıyor? Buradan çekiyor.
Aras karanlığa düşüyor ya, ışık vuruyor.
Tabii bayağı fark ediyor. Yengene bak. Artık dolmuş yani.
İyi ki doğdun Arda.
Ayağını da gel, ayağını da gel. Ana çocuğumun
Kübra kayıttayım.
Ay pardon. Büyük ayağını gösterme.
<laughs> Göstereceğim. <laughs> Dur az, pastayı da bir yakın çekeyim hadi.
Azıcık yap.
Pastayı bir çeksene yengesi.
Tamam. Dur bakayım.
Şipşak.
Elme yapma.
Arda, aferin.
Çok güzel oldu. Kendimi de çektim. <laughs>
Bu da durmuş yengesine güler Allah'ım ya. Bir daha, bir daha.
Hadi çek.
Kim geçiyor? Sen de gel Ezgi'nin yanına da. Durun ben yönlendireyim herkesi teker teker.
Sen o işi takip et.
Sonra çocukların hep beraber koyarım. Önce Ömür teyze.
Nereye koyacaksın onu? Hadi hadi sen oraya çek.
Ne koyayım?
Oraya çek. Oraya çek.
Orayı. Bak.
Tamam geleceğim kızım, geleceğim tamam.
Bir daha al.
Hayır. Arda bak bak.
Tamam.
Kim geliyor? Annemler veya annesi
Şeyleri al değil mi?
Hadi gel kızım.
Ha? Tamam. Önce alacağım.
Kameraları.
Baba gel.
Ne diyorlar da?
Tamam.
Kaan biraz şurada geçin.
Gel gel.
Arda ağlama.
Arda bak kayıyor kayıyor. Bak Arda kayıyor.
Ya.
Hadi Arda. Ağlarsan çirkin çıkarsın.
Kaan hadi baba deyin sonra.
Arda ben de çekeyim mi seni?
<laughs> Kaan'ı versene babana.
Kaan gel. Kaan. Nerede? Hadi.
Şöyle bir dakika.
Onu da ben.
Bak önce misafirleri çek.
Tamam.
Yanlış çek. Ben sana bu.
Tamam onlardan sonra.
Ev gel bu tarafa geç.
Ben büyükler bir çekil. Kaynana. Hadi bakın. Bir tane çekil. Son sorumu da verir size. Hadi onu da ver.
Anne sıkıştı, ayağı sıkıştı. Abi çocuk.
Hadi bakın. Bakın.
Bak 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 bak. Bak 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 bak. Ayaz. Ayaz. Ayaz.
Ay Kübra elin neyse.
Sen hadi.
Sizden ablalar geldi.
Tamam, kaybolun.
Hadi gel.
Alın çocukları. Anne çocukları da al.
Çocuklar dursun ya. Bak yapma ben. Çocuklar dursun.
Gel.
Çocuklar niye dursun ya? Alın çocukları da.
Sandalyeleri alalım mı?
Anne, çocukları al.
Ha?
Rüya sen gelir misin anneciğim? Gel. Gel bitti bitti gel.
Meral o şey, şunu alalım da.
Rüya'yı al. Ezgi sen bu tarafa gelsene anneciğim.
Ezgi sana sonra çekeceğiz değil mi? Hadi gel.
Rüyacığım sen hadi babaanneyi.
Gel ya.
Tamam gel.
Tamam ben çekeceğim ya. Arya. Gülümse bay bay.
Alın şimdi giderken.
Babası.
Tamam. Bir de bakın.
Arda bak ben ama poz verir misin?
Arda.
Tamam ellemiyorum. Bir tane daha çekeyim hareket halinde. Ellemiyorum. Tamam bu güzel oldu. Merve ya da Ömür teyzeden önce gelsin.
Ben şuradan geçiyorum.
Kime poz vereceğimizi şaşırdım.
Ben şuradan tarafa.
Ben kayıttayım. Ben rahat olun. Kayıttayım ben şu an ya. Video bu.
Ha, iyi.
Ayşe
Ben ayarlayayım bana vermiyor.
Bak ben şu anda telefon bekliyorum. Samsun'a geldim de Kübra Gül'e.
Allah'ım yarabbim
Ayşe ablamız
Adam
ya.
geldi.
siyasetten kopamıyor ya.
Ayşe ablalar da biz kaldık.
<laughs> Tamam hayatım.
Aa Caner'ler de.
Burada Canerler de var.
Yengene gül tamam mı?
Bizden sonra.
Gelme
Çekici şöyle. Yakaladı seni.
Evet.
Her adamlar tek çekici.
Kübra sen de gel şimdi.
Ya.
Sen çektin mi?
Gel şimdi.
O da bir yerden geri kalsın bırak.
Damat sen gelmesen olur.
Tamam yavrum, hadi.
Dur, gidin ben şöyle aranızda.
Hadi gel yavrum, gel.
Evet, güzel oldu.
Oğlum! Oğlum! Hırsız var! Hırsız var! Yakaladı hırsız var!
Caner'ler nerede?
Neyse Ayşe abla var işte.
Ayşe Gülen getirdi mi?
Biz mi? Bizden sonra Ayşe ablalar gelsin Caner.
He Ayşe abla gel. He Ayşe kalk. Dur oğlum.
Biraz sonra çekebiliriz ya.
Ayşe annenle de çekeyim.
Ondan sonra Caner var.
Gel Merve.
Gel bak.
Ayaz'ı almak isterseniz alın.
Gel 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 hadi.
Merve bu tarafa geç.
Akıllı adam biliyor kardeş.
Gel gel.
Şimdi gül tamam mı? Bak Ayşe teyze senin için geldi.
Bak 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 bak. Arda.
Ayşe abla bu tarafa bakın.
Arda.
İkiniz de Arda'ya bakıyorsunuz.
Yengene bak Arda yengene.
Yok ya. Güldüremiyorum işte.
Güzel çıktı.
Dur bir tane bıçak getirin de bak. Ben çekeyim mi?
Neşime de çekeceğim.
Burada çekebilir miyim?
Git al yanına.
Geç bir daha ya.
Al gemici al.
Geç Ezgi hadi.
Gemici var.
Yani. Birkaç ay burayı idare edeceğim.
He, şapkasını da takın gemicinin. Anne ben sonra ben kucağıma alacağım.
Evet, çekiyorum.
Arda.
Gül Arda. Arda bize bak.
Arda Gül.
Anne.
Ezgi bu tarafa. Tamam, iki tane çek.
Geç bana.
Tamam, baktım gördüm.
Tamam sonra çekelim.
O zaman biz çekilelim onlar şeyde.
Tamam bizi çek.
Çocuklar alalım mı?
Berat sen şu kayda devam et. Hiçbir şey yazma, sadece kaydet. Ediyor yani şu an kayıt ediyor.
Tamam. Tamam sen geç. Abi bir öyle çek de.
Ne oldu?
Bak ters tutuyorsun ya sen bundan.
Ha?
Böyle diyor.
Ya o öyle.
Sana verirken öyle denk geldi abi. Böyle çektim bu aşağıdan yukarı.
Yap.
Tutamıyor çocuğu. Hadi sen geç şimdi Ezgi çekilelim. Bizim çocuklar yok ama şu anda.
Hayat.
Ne oldu ya?
Uykusu var ha onun.
Hayat hadi bak.
Bir dakika Rahmi abi.
Nerede ki?
Oğlum almıyorum seni. Son son vallahi son.
Tutsana yengenin eline.
Hadi kızdı. Arda, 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 Arda.
O ya.
Hadi gül bakayım abi.
Ay canım.
Kübra ilgilen.
Güzel.
Tamam.
Kucakta bir anası ağladı.
İnsanlar da çekildi.
Abi
Abi kayıt devam ediyor.
Evladım üzere. Arda'nın kahveli pastası.
Gel gel hadi. Fotoğraf çekmeyin de.
Geç meşhur yapacağım seni. İnternetlere vereceğim seni hadi. Aha.
Arda bana sen de bak Arda.
Çok karanlık düşüyor ya.
Peynir.
Cheese. Sen de çek.
Okey çok.
Tamam mı?
Çok güzel.
Tamam.
Yasak ya. 9'da değil mi?